Ailenle geçirdiğin güzel vatandaşlarımızla buluşturduk. Ev ve dükkan.
Gençlerin gazi ve şehit yakınlarının.
Evet, karşımda şu anda dolap, e, lavabolar var. Evet, yatak odası kısmı var. Kapıyı görüyorum. Klozet var. E, duş, şu anda banyonun içindeki duş kabinin duşu görüyorum. Gayet güzel. Yani kalite noktasında ciddi anlamda güzel bir kalitesi var.
Tırın bize gelmesi, Balıkesir'imize gelmesi bugün önemli, mühim. Ee, birkaç ile gidecek, birkaç gün burada kalacak. Burada hem teknik bilgileri görüyoruz hem de dairelerin içerisine giriyoruz. İnsan etkileniyor. İnsan etkileniyor, gerçekten çok anlamlı. Hele özellikle ilk kez ev sahibi olacak birisi için o muhteşem güzellikleri görmek gerçekten anlamlı. Teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Devlet Büyüklerimize. İnşallah e, kampanya layığıyla son bulur. Herkes ev sahibi olur.
Ülkemize, ilimize, bütün vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Bugün tır ziyaretinde bulunduk. Tırda da yine vatandaşlarımızın bu projeyle ilgili pek çok sorusuna cevap vermek üzere hazırlanmış, bilgilendirme yapılan bir ortam sağlamışlar. Gayet muntazam, bütün illeri dolaşacak. Bizde de iki gün, bugün ve yarın e, Çevre Müdürlüğümüzün koordinasyonunda tırı vatandaşlarımızın e, ziyaretlerine açık olacak.